Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber akıllı 4G dış ortam kamerasını inceleyeceğiz. Akıllı 4G dış ortam kamerası nedir, ne işe yarar ve nasıl kullanılır? Gelin hep beraber detaylara bakalım. Bu kamera, güneş paneli ve yüksek kapasiteli dahili bataryası sayesinde hiçbir altyapı gerektirmeden kesintisiz gözetim sağlar. SIM kartı ile sağlanan 4G internet bağlantısı her an erişim imkanı tanır. Suya, toza ve diğer dış etkenlere karşı dayanıklı yapısıyla öne çıkan bu kamera, gece görüşü sayesinde her zaman net görüntüler sunar. Yüksek çözünürlüklü video kaydı, depolama seçenekleri ve uzaktan erişim kontrolü gibi özelliklerle donatılan bu kamera, evinizin veya iş yerinizin güvenliğini en modern ve pratik şekilde sağlamanın ideal yoludur. Modern ve efektif çözümler sunan akıllı 4G dış ortam kamerasının ilk olarak kutusuna ve teknik özelliklerine bir göz atalım. Gördüğünüz gibi kutuda kameranın görseli ve teknik özellikleri yer alıyor. Ayrıca ürünü nasıl kullanacağınızı detaylı bir şekilde anlatan uygulama arayüzünün görsellerine de ulaşabileceğiniz Türkçe kullanım kılavuzuna kutu üzerinde yer alan kare kod üzerinden ulaşabilirsiniz. Cihaz, USB Type-C girişinden sağlanan DC 5 volt ile çalışır. Kutu içerisinden çıkan güneş paneli bu girişe bağlanarak güneşli havalarda cihazın 9600 mAh kapasiteli bataryasını şarj eder. Böylece hem çevre dostu hem de ekonomik bir çözüm sağlar. İzleme ve kayıt kalitesi konusunda sizi hayal kırıklığına uğratmayacak 3 megapiksel CMOS görüntü sensörü ile donatılmış olan kamera günün her saatinde net görüntüler sunar. Gece görüşü özelliği sayesinde ise zifiri karanlıkta bile 10 metreye kadar görüntü almanıza imkan verir. Ayrıca bakış yönünü ayarlayarak çevreye tümüyle hakim olabilmeniz için yatayda 350 derece ve dikeyde 120 derece motor hareket açısına sahiptir. Mikrofonu sayesinde çevresel sesleri net bir şekilde iletip kaydedebilen bu kamera, kullanıcıların hiçbir hareketi veya sesi kaçırmadan gözlem yapmalarına olanak tanır. Bu özellik ev veya iş yeri güvenliğini sağlama konusunda daha kapsamlı bir yaklaşım sunarak kullanıcılara tam kontrol sağlar. 128 GB'a kadar microSD kart desteğiyle geniş depolama ve kayıt seçenekleri sunar. IP65 koruma sınıfıyla da su ve toz geçirmezdir. Kamera üzerinde yer alan pır hareket sensörü 10 metre algılama menzili ve 120 derece algılama açısı sunar. Böylelikle istenmeyen hareketleri anında tespit edebilirsiniz. Son olarak kamera Xenon Smart mobil uygulaması üzerinden kolayca erişilebilir ve yönetilebilir. Şimdi de kameranın ön ve arka yüzeyinde yer alan buton ve göstergelere bakalım. Kameranın ön yüzeyinde lens, mikrofon, pır hareket sensörü, LED aydınlatma ve durum göstergesi yer alır. Durum göstergesinin kırmızı renkte yanıp sönmesi cihazın açılma sürecinde olduğunu, mavi renkte yanıp sönmesi cihazın eşleşme modunda olduğunu, mavi renkte sabit yanması ağa bağlı olduğunu ve normal çalıştığını, kırmızı renkte sabit yanması ise arızalı olduğu anlamına gelir. Cihazda SIM kart yoksa durum göstergesi kırmızı ve mavi renklerde hızlı bir şekilde yanıp söner. Kamera sesli olarak SIM kart bulunamıyor uyarısı verir. SIM kart kullanılamaz durumda ise durum göstergesi yine kırmızı ve mavi renklerde hızlı bir şekilde yanıp söner. Kamera sesli olarak SIM kart kullanılamıyor uyarısı verir.
Kameranın arka yüzeyinde hoparlör, SIM kart ve SD kart yuvası, kart çıkartma butonu, açma kapama butonu, sıfırlama butonu, şarj girişi ve şarj göstergesi yer alır. Şarj göstergesi kamera şarj olurken kırmızı renkte, pil tamamen dolduğunda ise mavi renkte yanar. Buton ve göstergeler kısmında bahsettiğimiz kart yuvasına SIM kartı ve SD kart takmak için çıkarma butonunda kutu içerisinden çıkan iğne yardımıyla basın. Kartları doğru yönde taktığınızdan ve yerine tam oturduğundan emin olduktan sonra yuvayı tekrar yerine yerleştirin. Kurulum işleminin başarıyla tamamlanabilmesi için kullandığınız SIM kartın aktif bir veri bağlantısına sahip olması gerekir. Kameranın kurulumu için ilk adımda ideal konumu belirleyin. Belirlediğiniz konuma kamerayı düz bir şekilde yerleştirin ve vida yuvalarını bir kalem yardımıyla duvar üzerinde işaretleyin. Daha sonra matkap yardımıyla işaretlediğiniz noktalara uygun çapta ve derinlikte delikler açın. Ardından dübelleri açtığınız bu deliklere yerleştirin ve kamerayı duvara vidalar yardımıyla sabitleyerek montajı tamamlayın. İlk olarak güneş paneliniz için uygun bir konum seçin. Yıl boyunca en fazla güneş ışığı alan bir nokta montaj için ideal olacaktır. Güneş paneli kullanımınıza da bağlı olarak günde sadece birkaç saatlik doğrudan güneş ışığı ile kamerayı idame ettirecek gücü sağlayabilir. Bu yüzden panelin konumunu özenle seçmelisiniz. Kuruluma başlamak için güneş panelinin tabanını montajı gerçekleştireceğiniz yüzeye yerleştirin ve vida yuvalarını bir kalem yardımıyla duvar üzerinde işaretleyin. Daha sonra işaretlediğiniz noktalara matkap kullanarak uygun çapta ve derinlikte delikler açın. Ardından dübelleri açtığınız bu delikleri yerleştirin ve tabanı duvara vidalar yardımıyla sabitleyin. Kilitli somunu bağlantı koluna geçirin ve ardından tırtıklı somunu bağlantı kolunun üst kısmına monte edin. Bağlantı kolunu güneş panelinin arkasına monte edin ve ardından tırtıklı somunu çevirerek bağlantıyı sağlamlaştırın. Son olarak bağlantı kolunu kilitli somun yardımıyla duvardaki tabana monte edin. Güneş panelinin açısını ayarlamak için önce kilitli somunu gevşetin. Sonra menteşeyi oynatarak istediğiniz açıyı verin ve tekrar kilitlenen vidalı kapağı sıkın. Panel güneye doğru bakmalı ve eğim açısı bulunduğunuz yerin enlemine göre ayarlanmalıdır. Genel olarak güneş panelinin eğim açısı enlem derecenizle aynı olmalıdır. Örneğin 40 derece enleminde bulunuyorsanız panelin eğim açısı da yaklaşık 40 derece olmalıdır. Bu açıyı mevsimlere göre de ayarlayabilirsiniz. Kışın biraz daha dik, yazın ise biraz daha yatık bir açı tercih edilebilir. Ayarlama sonrasında paneli sabitlediğinizden emin olun. Ardından Type-C kabloyu kameraya bağlayarak montajı tamamlayın. Güneş panelinin verimliliğini en üst düzeyde tutmak için yüzeyini düzenli olarak yumuşak ve nemli bir bezle temizlemenizi tavsiye ederiz. Şimdi akıllı kamerayı mobil uygulamayla nasıl eşleştireceğimize bakalım. Cihazı eşleştirmeden önce telefonunuzun Wi-Fi ve Bluetooth özelliklerinin açık olduğundan ve Xenon Smart uygulamasının bu özelliklere erişim iznine sahip olduğundan emin olun. Xenon Smart uygulamasını daha önce kullanmadıysanız kullanım kılavuzunda ya da kutu üzerinde yer alan kare kodunu mobil cihazınızda okutarak veya Google Play Store veya App Store'un arama kısmında Xenon Smart uygulamasını aratarak indirin. Xenon Smart uygulamasına daha önce kaydolduysanız mevcut hesabınızda giriş yapabilirsiniz. Henüz kayıt olmadıysanız kaydol seçeneğine dokunun. E-posta adresinizi girin ve gizlilik politikası ile hizmet sözleşmesini okuyup kabul edin. Ardından doğrulama kodu al butonuna dokunarak e-posta adresinize gelen doğrulama kodunu girin. Hesabınız için güçlü bir şifre belirleyin ve kayıt işlemini tamamlayın.
Cihaza güç verildiğinde cihaz otomatik olarak açılmaz. Açmak için cihazın arkasında bulunan kauçuk kapağı kaldırın ve açma kapama butonunda durum göstergesi kırmızı renkte yanana kadar basılı tutun. Bu işlemi yaptıktan sonra durum göstergesi kırmızı renkte 15-20 saniye boyunca yanıp sönerek kameranın başlatıldığını belirtir. Ardından kamera açılır ve eşleşme modunda çalışmaya başlar. Durum göstergesi cihazın eşleşme modunda çalıştığını belirtmek için mavi renkte hızlı bir şekilde yanıp söner. Eğer mavi renkte yanıp sönmüyor ise sıfırlama butonunda 5 saniye boyunca basılı tutarak cihazı eşleşme moduna alabilirsiniz. Durum göstergesinin mavi renkte yanıp söndüğünden emin olduktan sonra uygulama ana ekranında cihaz ekle butonuna dokunun. Karşınıza çıkan ekranda kamera ve kilit seçeneğini ve devamında 4G kamera seçeneğini seçin. Ardından sonraki butonuna dokunun ve bu adımları tamamladıktan sonra oluşturulan kare kodu telefonunuzu kameraya 15-20 cm uzaklıkta tutarak okutun. Kamera kare kodu başarılı şekilde okuduğunda kısa bir melodi çalacak ve devamında eşleştirme işlemi tamamlanacak. Eşleşme işlemi başarıyla tamamlandıktan sonra durum göstergesi mavi renkte sabit şekilde yanar. Bu basit adımları takip ederek akıllı 4G kameranızı mobil uygulamayla hızlı bir şekilde eşleştirebilirsiniz. Uygulamayla cihaz eşleştirildikten sonra izleme ekranı üzerinden çeşitli ayarlara ve fonksiyonlara ulaşabilirsiniz. İzleme ekranının sol üst köşesinde anlık pil seviyesini ve şebeke çekim gücünü görüntüleyebilir, izleme kalitesini değiştirebilirsiniz. Çerçeve ikonuna dokunarak izleme ekranını yatay konuma getirebilirsiniz. Bu, videoları daha geniş olarak izlemenizi sağlar. Fotoğraf ikonuyla kolayca ekran görüntüsü alabilir ve galerinize kaydedebilirsiniz. Mikrofon ikonuna dokunarak kameranın yanındaki kişilerle sesli görüşme yapabilirsiniz. Kamera ikonuyla canlı görüntü üzerinden video kaydı yakalayabilir ve galerinize kaydedebilirsiniz. SD kart üzerinde yapılan kayıtları izlemek için kayıttan oynat özelliğini kullanabilirsiniz. Son olarak galeriye göz atarak yakaladığınız ekran fotoğraflarına ve video kayıtlarına kolayca erişebilirsiniz. Yine izleme ekranı üzerinden erişebileceğiniz bazı diğer fonksiyonlar da mevcut. Gece modu ikonuna dokunduğunuzda otomatik, açık ve kapalı olmak üzere 3 seçenek sunulur. Otomatik seçeneği kamera sensörünün çevresel ışık seviyesini algılayarak gece modunu otomatik olarak etkinleştirmesini veya devre dışı bırakmasını sağlar. Açık seçeneği gece modunun sürekli olarak etkin olacağı anlamına gelir. Yani kamera çevresel ışık koşullarından bağımsız olarak gece modunu her zaman açık tutar. Kapalı seçeneği ise gece modunun tamamen devre dışı olduğu anlamına gelir. Kamera düşük ışık koşullarında dahi gece modunu kullanmaz ve normal ayarlarında kalır. Pır seçeneği ile ise pır hareket sensörünü etkinleştirip algılama hassasiyetini 1 ile 10 arasında istediğiniz düzeyde belirleyebilirsiniz. Bu seçeneği etkinleştirdiğinizde kamera üzerindeki pır hareket sensörü algılama menzili içerisinde bir hareket algıladığında mobil uygulama üzerinden bildirim alırsınız. Işık seçeneği ile kameranın üzerinde yer alan led aydınlatmayı açıp kapatabilir, istediğiniz saatlerde açıp kapatmak için de program oluşturabilirsiniz. İzleme ekranınızın sol alt köşesindeki mesajlar bölümünden gelen bildirimleri takip edebilirsiniz. Ayrıca yön menüsü altında bulunan kumanda ile kameranın bakış yönünü sağa, sola, aşağıya ve yukarıya hareket ettirebilirsiniz. Düzenle seçeneği ile mevcut olması durumunda diğer akıllı cihazlarınıza ait kontrol fonksiyonları için kısa yollar ekleyebilirsiniz.
Son olarak kameranın ayarlarına ayrıntılı olarak bir göz atalım. İzleme ekranının sağ üst köşesinde yer alan kısımdan kameranın ayar ekranına erişebilirsiniz. Bu ekran üzerinden az önce incelediğimiz gece görüş modu gibi özellikleri de yönetebileceğiniz diğer pek çok ayara erişebilirsiniz. Temel özellik ayarları seçeneği ile gösterge ışığı, ekran döndürme, zaman gösterimi ayarlarına ulaşabilirsiniz. Gösterge ışığı kamera üzerinde yer alan durum göstergesini açıp kapatmanızı sağlar. Ekran döndürme seçeneğini etkinleştirdiğinizde kamera görüntüsü ters çevrilir. Bu özellik kamerayı yüzeye ters duracak şekilde monte etmeniz durumunda ters görüntüyü çevirerek size normal görüntü olarak sunar. Zaman gösterimi seçeneği etkinleştirildiğinde kamera görüntüsünün üzerinde tarih ve saat damgası eklenir. Bu damgayı hem canlı izleme ekranında hem de kayıttan izleme esnasında görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca konuşma yöntemi seçeneğini kullanarak iletişimi tek yönlü veya çift yönlü olarak ayarlayabilirsiniz. Tek yönlü modda konuşurken izleme ekranı üzerinde bulunan mikrofon ikonuna basılı tutmanız gerekir ve sesli mesajınızı gönderdikten sonra karşı taraf sizin mesajınıza sesli olarak cevap verebilir. Çift yönlü modda ise mikrofon ikonuna bir kez dokunduktan sonra karşı taraf ile siz aynı anda konuşup birbirinizi dinleyebilirsiniz. Gelişmiş ayarlar başlığı altında algılama ayarlarını ve PIR ayarlarını özelleştirebilirsiniz. Algılama ayarları başlığı altında bulunan hareket bölgesi seçeneğini etkinleştirip gözetim alanı ayarı üzerinden de bildirim almak istediğiniz hareket alanını belirleyebilirsiniz. Belirlediğiniz gözetim alanı içerisinde hareket meydana geldiğinde bildirim almak için izleme ekranında bahsettiğimiz ve birazdan tekrar bahsedeceğimiz PIR seçeneğinin etkinleştirilmiş olması gerekmektedir. Beden algılama seçeneğini etkinleştirdiğinizde kamera görüntüdeki insan figürlerini algılayarak hareket eden diğer nesnelerden ayırt edebilir ve size bildirim gönderebilir. PIR seçeneği ile ise PIR hareket sensörünü etkinleştirip algılama hassasiyetini 1 ile 10 arasında istediğiniz düzeyde belirleyebilirsiniz. Ayrıca yine gelişmiş ayarlar başlığı altında yer alan güç yönetimi ayarları üzerinden de pilin anlık şarj bilgisini ve güç modunu görüntüleyebilir, düşük pil uyarısı eşiğini özelleştirebilirsiniz. Pil seviyesi ayarladığınız eşiğin altına düştüğünde mobil uygulama size bildirim gönderir. SD kart ayarları ekranında SD kartınızın toplam kapasitesini, anlık kullanılan alanı ve kalan kapasiteyi görüntüleyebilirsiniz. Artık akıllı 4G dış ortam kamerası hakkında her şeyi öğrendiniz. Eğer akıllı 4G dış ortam kamerayı incelemek ve satın almak istiyorsanız aşağıdaki açıklama bölümünden ürünün linkine ulaşabilirsiniz. Siz de ek bir dokunuşla evinizin ya da ofisinizin her zaman güvende olmasını sağlayabilirsiniz.